Merhabalar arkadaşlar, Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba bir tarif olan perişan kurabiye tarifi ile geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Kurabiyemin yapımına geçiyorum. iki yüz elli gram oda ısısında güzelce yumuşattım. Teremyağını genişçe bir kabın içine aldım. iki adet yumurta ve bir su bardağı ayçiçek yağını da ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ekliyorum. Hemen ardından bir yemek kaşığı nişasta ve bir su bardağı pudra şekerini de ekliyorum. Bu malzemelerin güzel bir şekilde birbirini bulması için elimle karıştırıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırdım ve kenara ayırdığım beş su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Unu eklerken dikkat edelim arkadaşlar. Yumuşak bir hamurumuzun olması gerekiyor. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı sizde değişebilir. Siz de yarım su bardağı un fazla alabilir arkadaşlar yumurtanın büyüklüğüne göre ve yağımızın yumuşaklığına göre un miktarı değişim gösterebilir arkadaşlar. İnanın bana, ben aynı tarifi tekrar yaptığımda aynı marka unu kullansam da un miktarı yarım bardak eksik ya da fazla olabiliyor. Bu kurabiyemizin hamurunun biraz yumuşak olması gerekiyor. Biraz sonra göreceğiniz şekilde yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ve tekrar yarım su bardağı unumu da kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Ve hamurumu güzelce toparladım. Şimdi elimi yıkayacağım. Elimi yıkadıktan sonra elimize yapışmayan yumuşak bir hamurumuz olacak. Ve şimdi kalan malzemelerimi tekrar ekliyorum. bir çay bardağı sarı üzüm, bir çay bardağı damla çikolatası, bir çay bardağı iri iri çektiğim cevizi de ekliyorum. Ve bu malzemeleri ekledikten sonra hamurumu güzelce yoğurup malzemeleri iyice karıştırıyorum.
Malzemelerim güzelce karıştı. Şimdi hamurum tamamdır. Şeklini verip tepsiye dizeceğim. Yağlı kağıt serdim. Tepsimi yanıma alıyorum ve hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp tepsinin içine direkt diziyorum. Kenarını köşesini hiçbir şekilde düzeltmiyorum. Adı üstünde perişan kurabiye arkadaşlar. Aldığımız şekilde tepsinin içine dizmemiz gerekiyor. Bu arada fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarda ısıttım. Isıttım, fırına gönderiyorum. Fırında altı üstü hafifçe pembeleşene kadar pişiriyorum. Kullandığım ölçülerden tam iki tepsi kurabiye çıktı arkadaşlar. Çok bereketli bir kurabiye. Bütün kurabiyelerimin şeklini verdim ve fırına gönderiyorum. Fırında altı üstü gördüğünüz şekilde pembeleşinceye kadar pişirdim. Bu kurabiyeleri bu şekilde hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra buzluktan çıkarıp açılmasını bekledikten sonra ikram edebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.